Türk toplumunda da çizmeleri takmanın anlamı bellidir. Gayet şarkının sözleri de oldukça nüktedan. Bir de unutmayalım, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kurucusu ve efsanevi lideri rahmetli Başbuğ Alparslan Türkeş'in de Kıbrıs doğduğu yer, bir yanlış hatırlamıyorsam. Sadece büyüdüğü değil, doğduğu yer.
Tabii. Hüseyin Feyzullah'tır gerçek ismi de Kıbrıs.
Dolayısıyla yani Türk yurdu her Türk milliyetçisi için her karışı önemlidir ama eminim Sayın Alparslan, rahmetli Alparslan Türkeş'in manevi mirasçılarının için bir tık daha da önem arz eder. Dolayısıyla burada net bir mesaj var. Ben yani burada Sayın Bahçeli'nin zaten böyle çok hafif de gözükse çok ağır bir mesajı var.
Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı da bugün bu konuda yani zerre kadar bir tavizimiz olamaz dedi. Ben atladıysam özür dilerim ama keşke bir parti hariç, ondan öyle bir şey zaten beklemem.
Beklenmez.
O parti hariç keşke diğer partilerimiz de Kıbrıs konusunda da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konusunda da birleşmeyeceksek nerede birleşeceğiz? Yani ben yani hatırladığım kadarıyla onlardan bir tepki gelmedi en azından.
Yok tabii.
Ben duymadım, en azından yüksek sesle gelmemiş. Dolayısıyla gayet Kıbrıs, yani partilerimize bakmayın, liderlerimize bakmayın, yönetimlere bakmayın. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kıbrıs bizim milli meselemizdir. Bunun sağı solu yoktur Türkiye'de. Yani halk tarafından bu sözde muhalefet partilerinin sessizliğinin bir karşılığı yoktur. Halk burada çok nettir. Solcusu da sağcısı da bu vatanı milleti seven herkes bu konuda nettir. Ben artık yavaş yavaş sanki birazcık böyle yapbozun parçalarını yan yana koyduğunuz zaman Maraş açılımından beri biliyorsunuz son zamanlarda Rusya ile ilgili bir takım şeyler var. Azerbaycan'la ilgili yani Kıbrıs üzerinden bir takım konuşmalar var.
Evet.
Ben sanki Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde çözümün ve dünyanın uyguladığı bu baskıcı ve izolatif politikanın sanki yavaş yavaş çözüme doğru gittiğini, kolay bir şey değil bu. Hemen de bugünden yarına olmaz. En büyük örneklerden bir tanesi Azerbaycan'da son gerçekleştirilen topraklarını kurtarma operasyonudur. 30 yıl sürmüştür. Yani bunlar kolay değil. Çünkü yani bütün dünya size karşıyken kolay değil. Ama ben dünden daha iyi bir nokta olduğumuzu, yarın daha da iyi bir nokta olacağımızın ve ben harita değişikliği hocam zor.
Bir harita değişikliği bekliyor musunuz Onur Hocam? Çünkü Azerbaycan'a örnek verdiniz.
Zor harita değişikliği. Yani kısa vadede zor.